Sosyalist Yeniden Kuruluş, asimilasyona, savaşa ve gericiliğe karşı olan herkesi yedi Ekim iki bin on ikide Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda düzenlenecek olan Laik Demokratik Türkiye için Eşit Yurttaşlık mitingine destek vermeye çağırdı.
ASİMİLASYONA, savaşa ve gericiliğe karşı yedi Ekim'de Ankara'dayız.
Alevi Bektaşi Federasyonu ve Alevi Dernekleri Federasyonu tarafından yedi Ekim iki bin on iki tarihinde Ankara Sıhhiye Meydanı'nda düzenlenecek olan Laik Demokratik Türkiye için Eşit Yurttaşlık mitingi ile ilgili Hürriyet Caddesi'ne bildiri dağıtan Sosyalist Yeniden Kuruluş adına konuşan Ali Cabir, yedi Ekim'de Ankara'da düzenlenecek mitinge katılarak asimilasyona, savaşa ve gericiliğe karşı bir kez daha hayır diye haykıracaklarını söyledi.
yedi Ekim'de Ankara'dayız.
A K P hükümetinin kendinden olmayana yönelik sürdürdüğü inkar, nefret ve şiddet politikalarını her geçen gün daha da körükleyerek devam ettirdiğine dikkati çeken Cabir, iktidara geldikleri günden bu yana Alevilere her fırsatta hakaret etmekte kalmayan A K P hükümetinin Alevi açılımı yalanlarıyla inkarı ve asimilasyonu derinleştirmeyi hedeflediğini iddia etti. A K P hükümetinin ve asıl olarak devletin kimliklere, inançlara yönelik yürüttüğü tekleştirme politikalarına karşı tek çaremiz çok kültürlü, çok kimlikli, çoğulcu bir hayatı yaşayabileceğimiz özgür, eşit, adil bir ülke için hep birlikte mücadele etmektir dedi.
A K P hükümeti kendinden olmayana yönelik sürdürdüğü inkar, nefret ve şiddet politikalarını her geçen gün daha da körükleyerek devam ettiriyor.
Cabir, bu coğrafyanın tüm ezilenleri ve emekçilerini yedi Ekim'de Ankara'da seslerini duyurmaya, güçlerini birleştirmeye ve iktidarın asimilasyoncu, savaşçı ve gerici politikalarına karşı dur demeye davet etti.
İnsanım diyebilmek için bir olalım, İmha ve inkar politikalarına karşı koyalım. Gelin yedi Ekim'de Ankara'da seslerimizi, güçlerimizi birleştirelim ve A K P hükümetinin asimilasyoncu, savaşçı ve gerici politikalarına dur diyelim.
Yapılan basın açıklamasının ardından yedi Ekim'de Ankara'da düzenlenecek mitingle ilgili bildiri dağıtıldı.